Param boşta beklemesin, günlük olarak faizde değerlensin diyenler T1 İş Portföy Para Piyasası TL fonunda buluşuyor. Şükran Hanım maaşı yattığı gün aldığı T1 fonunu kira günü geldiğinde satıp anında ödeme yapabiliyor. Cem Bey, çocuğunun okul masrafları için kenara ayırdığı parayı T1 fonunda günlük olarak değerlendirebiliyor. İhtiyaç duyduğu an ihtiyacı kadar harcıyor. Üstelik çocuğuna anında harçlık da verebiliyor. Uzun vadeli yatırım kararı arifesindeki Leyla Hanım, parasını boşta bekletmemek için T1 fonunda günlük değerlendirip cazip bir yatırım gördüğü anda nakde dönüyor. Fırsatları yakalıyor. Türkiye İş Bankası ve anlaşmalı kurumlardan tatil günleri dahil 7/24 kolayca alınıp satılabilen T1 İş Portföy Para Piyasası TL fonuyla vade beklemeden birikimleri günlük olarak faizde değerlendirmek işte bu kadar kolay.